Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone ve eşi Mary Ricciardone Kırkpınar güreşlerini izlemek için Edirne'deydi.
Evet, tamam, şimdi görüyorum. Evet.
Ricciardone çifti Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'ni ziyaret etti. Bu sırada camide İngiltere'nin İstanbul Başkonsolosu Lee Turner'la karşılaştı. Ricciardone ile Turner camide bir süre sohbet etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Selimiye Camisi hakkında bilgi alarak uzun süre ters lale motifini inceledi.
Evet, çok güzel. Bu da
Güreşleri izlemek için geldiniz sanırım Edirne'ye.
Evet, güreşler, özellikle güreşler için ve bu e, müthiş e, e, mimarlık için yani gelmiştim.
Büyükelçiye Mısır'da yaşanan gelişmeler soruldu ancak yanıtsız bıraktı.
Ben Edirne'ye e, e, gelmiştim ziyaret etmek için, o kadar.
Francis Ricciardone cami çıkışında badem ezmesi ve kavala kurabiyesi yemeyi de ihmal etmedi.
Tamam, kapasınlar. Evet efendim. Tüm Amerikalılara da tavsiye ediyorum yani.
Daha sonra Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'yi ziyaret eden Amerikalı elçi Selimiye'ye duyduğu hayranlığı bir kez daha dile getirdi.
Sinan'ın o kadar parlak, güzel, e, üstelik döneminden gelen e, dünyaya çıkan bir miras e, görmek müthiş bir şey hakikaten.
Miras bıraktı, evet.
İngilizce'de, Türkçe'de doğru kelimelerini bulmak benim için çok zor.
Zor, evet.
Sedefçi Ricciardone'ye Selimiye Camii tablosu ve güreşen pehlivan heykelciği. Ricciardone de Sedefçi'ye gümüş tabak armağan etti.